Yolda bir tane yavru köpek tam refüjün arasına girmiş. İnşallah araba çarpmadan alabiliriz. Arabayı koydum, çok geride kaldı ama. Ah. Kımıldamadan sakın oradan. Gördüm. Şimdi yola atmamız lazım. Bir dakika. Eyvah. Ah. Bekleyin. Bekleyin abi, bekleyin lütfen. Gel, gel, gel. Gel. Oh. Çok, çok sağ ol. Aldım. Tamam, çok, çok sağ ol. Oh. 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 Ulan salak. Ne arıyorsun orada? He? Oh. He? Ne yapıyorsun? Merhaba. Boynunda tasması da var. Çok sıkmışlar. Orospu çocukları. Tamam oğlum. Tamam. Ah. Ah. Oh. Ah. Kalbi kalkacak. Deli gibi atıyor. Tamam. Tamam. Kurtuldun hadi. Oh. Ha, sen çok güzelsin. Tamam. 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 O gözünün rengine bak ya. Bak bir tanesi mavi, bir tanesi işte kahverengi. Oh, seni burada bırakmak zorundayım. Seni burada bırakmak zorundayım. Sakın yola çıkma. Oh. Abi yolda. Gördünüz mü abi ha ya otoban.
Gel vallahi gel.
Oh, Allah razı olsun.
Gel.
Çok da güzel bir köpek ya. Allah razı olsun.
Dur, su da getireceğim sana ben. Dur, çok var ya, bakalım bunu.
Ya bir de besin şey böyle hani bakımlı bir köpek. Boynunda da bir tane ip bağlamışlar. Çok sıkmış.
Çıkardın mı onu?
Ha, çıkarttım. Oh.
Oh, acıkmış gördün mü? Vallahi Allah razı olsun ya.
Eyvallah.
Nasıl hoşuma gitti. Bak bak benim orada gel bak kaç tane var bak.
Allah razı olsun abi.
Gördün mü arkadaşı bak.
Eksik olma.
Yola çıktı, yolu kesti bütün.
Nasıl acıkmış?
Ya arabada park ettim. Arabayı ta aşağıya bıraktım. Koşa koşa geldim. Gözlerine bak, bir tanesi mavi. Allah Allah. Abi teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Tarkan benim adım abi. Evet.
Kardeşim biz burada inşaat yapıyoruz.
Hayırlı günler olsun.
Ne zaman istiyorsan.
Allah razı olsun.
Orada bizim siyah bir tane var.
Allah razı olsun.
O da mazot, petrolcü bir köpeği olduğu için.
Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Gel onu da sev. O da çok güzel.
İnşallah abi. Görüşürüz abi. Selamlar olsun.
Görüşürüz. Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah. Oh. Bak çok güzel bir adam. Ha hayır hayır, git git. Oraya oraya oraya. <laughs> Arkamdan geldi. Oh. Arabayı çok salak bir yere koydum. İyi ya, çok iyi bir adam denk geldi. Arkadaşlar iyi insanlar dünyada bitmedi. İyilik kazanacak. Güzellik kazanacak. Sevgi kazanacak. Araba otobanın kenarına koydum. Ah. Oh. Ah. Burası arkadaşlar İzmir yolu, Bursa, Nilüfer. Az ileride küçük sanayi var. Hiçbir şekilde boşluk vermeyen bir yol. Devamlı araba akışı var. Allah muhafaza köpek çıkıyor orada. Ölür kalır da. Oh. Araba burada. Oh. Oh. Çok nefes nefese kaldım evet. Sevgili dostlar. Herkese günaydın. Şimdi çok güzel bir abi denk geldi. İnşallah yavruya da iyi bakacaklar. Hemen mama falan getirdi. Bayır yukarı biraz koştum. Yaşta. Artık yaşlanıyoruz yani. Yani. Oh. Okey. Evet dostlar. Görmüş olduğunuz yolun refüjün kenarında bir köpek yavrusu. Artık ölülerini görmekten bıktık. Bari canlısını gördüğümüz zaman yardımcı olalım. Hiçbir şekilde korkmayın, üşenmeyin. Yol size, arabalar var, durmazlar etmezler demeyin. İnanın duracak bir sürü insan var. Bir sürü insan var. Onu orada görüp kahrından ölen, çaresiz olan, hiçbir şey yapamayan, otobüste giden, dolmuşta giden, metroda giden insanlar var.
Yani demek istediğim arkadaşlar, bir şekilde yolun kenarına geçin. Güvenliğinizi alın tabii. Hani yola direkt atmayın kendinize. Güvenliğinizi alarak bir şekilde bu işi sağlıklı bir şekilde köpeğin de ya da oradaki can ne varsa onu kurtarabilirsiniz. Çok şükür. Evet, tansiyonum şöyle normale geldi. Tamamdır. Hepinizi seviyorum. Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bol patili günler. Ben Pet Prof Tarkan. Sizlere hayatımdan bazı ufak kesitleri paylaşmaya çalışıyorum. Faydam olsun diye. Herkese selamlar, sevgiler tekrardan.